Bakasın diye vermedim ben onları sana. Hadi soldurma çiçekleri. Sahibine götür.
Biraz dikkatli olmak istiyorum abi.
Nasıl dikkatli?
Nazlı. Nazlı bana karşı hissettiklerini belli etti abi. Bunun onun için hiç kolay olmadığını biliyorum. Kim bilir neler hissediyordur şimdi. O böyle zor bir adım atmışken onu huzursuz edecek bir şey yapmak istemiyorum abi. Sabırlı olacağım.
Aferin. Doğru yaparsın. Allah kimseyi geç bulup da çabuk kaybedenlerden etmesin. Sen de buldun madem, dikkatli ol muhakkak.
Umutluyum nasıl olsa abi. Hissediyorum. Güzel şeyler olacak.
Olacak tabii. Sizin kalbinizin iyiliği yeter. Ama bak şimdi, kız sana bir adım attı madem, sen de ona at. Yoksa yine yanlış anlar.
Sen gönül işlerinden de bayağı iyi anlıyorsun abi. Yani senin de böyle yaşanmışlıkların varsa eğer bir gün sen de anlat, biz bilelim.
Ben bir kere sevdim, onu da erken kaybettim. Ben de anlatacak başka hikaye yok. Hadi sen soldurma çiçekleri. Sahibine götür.
Sağ ol abi.
Sen sağ ol Murat.
Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Sen bana kızımı verdin ya.
Geçmiş olsun.
E hadi geçmiş olsun. Yazık olacaktı Oya kızımıza. Allah bir daha göstermesin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Yıldız kızım. Dünyaları verdin bize. Dile bizden ne dilersen.
Hiçbir şey istemem Halit amca.
Olur mu öyle şey? İste. İçinden ne geliyorsa onu iste, ben yaparım. He kızım? Heh? Ha Yıldız kızım. Hadi iste.
Artık herkes ailesiyle bir arada olsun. Ayrılmasın. Başka da bir şey istemiyorum.
Kızım. Ay şükür. Şükür. Kavuştuk sonunda.
Ee, benim ofiste işlerim vardı. Gideyim artık. Görüşürüz.
Kuzum.
Dur bir anne. Yıldız! Neden yaptın bunu? Neden beni içeriden çıkardın?
Doğrusu buydu çünkü.
Aptal mı var senin karşında? Ne istiyorsun ya sen? Derdin ne senin?
Bir derdim yok Oya. Ne derdim olsun? Suçsuz yere hapse girecektin. Göz mü yumsaydım?
Kerem çıkacaktı ama sen engel oldun Yıldız.
Onun için de elimden geleni yapacağım.
Ben elimden geleni yapmıştım zaten. Ama sen engel oldun. Neden Yıldız? Neden Kerem'in çıkmasını istemedin?
Ne oldu kardeşim? Kötü haber mi verdiler? Ha Kerem, ha bu halin hal değil. Vallahi endişeleniyorum. Ya ne oldu söyle, haber mi var?
İyi habere hasret kaldık zaten. Bizim önce eşeğimizi kaybettirdiler. Sonra da bulundu diye sevindirdiler. Meğer bulduğumuz bir şey yokmuş. Boşuna sevinmişiz.
Ya bulmaca gibi konuştum vallahi. Ya açık açık söylesene şunu.
Birileri benimle fena halde kafa buluyor sanırım. Şuraya tıktıkları yetmezmiş gibi güya gerçek suçlu teslim olmuş. Sonra da verdiği ifade yalan çıkmış. İçine edeyim böyle talihin.
Bayağı karışık işmiş ya. Ya kim yapsın, niye yapsın? Ya aklına biri gelmiyor mu? Ya bu işi yapan bir düşman, bir hasım, biri gelmiyor mu aklına?
Etrafımda bunu yapabilecek bir kişi var. O da en yakınım. Ama onun yapması mümkün değil.
Neden olmasın? Belki o yapmıştır.
Yapmaz. İmkanı yok. Yani yapması mümkün değil zaten. Uf. Bu yalan ifadeyi veren de ortaya çıkmadı. İsmini vermediler bana. Allah'ım aklıma mukayyet ol.
Baş başa yemeğe çıkacakmışsınız. Bir de bir mendil vermişsin böyle işlemeli. Çeyiz mi düzüyorsun aklınca? Sen bu konakta sadece bir çalışansın. Maaşını alan bir eleman. Yani sana bunu kaç kere hatırlatmak zorunda kaldığımı ben bile unuttum. Ama eğer birazcık gururun varsa kendine çeki düzen verirsin.
Toparla kendini Nazlı. Of. Zeynep için. Zeynep için.
Ben de tam kapıyı çalacaktım. Nazlı sen iyi misin?
İyiyim.
Ben, ben mendili buldum.
Ne mendili Murat Bey?
Ne mendili mi? Bu mendil. Çalışma masamın üzerinde buldum. Bu mendili sen yapmadın mı Nazlı?
Evet, ben yaptım.
Benim için.
Sizin için değil. Yani siz yanlış anlamışsınız beni. Zeynep için yaptım ben onu. Ee, çalışma odasında da unutmuşum. Kağıt lazımdı da kağıt almak için girmiştim ben. Oradayken unuttum galiba. Kusura bakmayın lütfen. Müsaadenizle.
Bir yanda sen, bir yanda ben, bir yanda kaderim, bir yanda geçmişim, bir yanda aşk, bir yanda nefret.